Evet sayın seyirciler, Gençliğin Dilinden kanalımıza hoş geldiniz. Gündem Gençlerde haber programımız ile sizlerleyiz. Bu haftanın en önemli haberini sizlerle paylaşmak istiyorum. Elimize ulaşan bilgilere göre İbn Sina tıp alanında büyük bir buluşa imza attı. İlaç üretiminde birçok başarıya imza atan alimimiz, hastalık yayan küçük organizmaları tespit ederek cıva ile bu hastalıkları tedavi edebileceğini buldu. Şimdi ayrıntıları aktarması için muhabirimiz Zehra Gökçe'ye bağlanıyoruz. Evet Zehra.
Şu anda Özbekistan'da Buhara'dayız. Biraz önce ünlü alim El İbn Sina ile birlikteydik. Kendisinden yeni buluşları hakkında bilgi aldık. Sizin de söylediğiniz gibi İbn Sina, hastalık yayan küçük organizmaları tespit ederek civayla hastalıkların tedavi edilebileceğini keşfetti. Yıllarca bu çalışma üzerinde çalışarak tıbbı daha ileri bir seviyeye getirmek istediğini söyleyen İbn Sina, bilimsel çalışmalarını başta İslam alemi olmak üzere bütün dünyaya armağan ettiğini söyledi.
Zehra, kestiğim için özür dilerim. İbn Sina kimdir? Bize biraz bilgi verebilir misin? Muhakkak tanımayan izleyicilerimiz vardır.
Tabii ki ben de tam olarak ondan bahsedecektim. Özbekistan'da Buhara'nın Afşa köyüne dünyaya gelen bilim adamı, yüksek zekasıyla 10 yaşında Kur'an'ı ezberlemiştir. Tıp ve felsefe alanında ağırlıklı olarak kitap yazan bilim adamı toplamda 200 kitap yazmıştır. Batılılarca Orta Çağ biliminin kurucusu ve hekimlerin önderi olarak bilinen bilim adamı Büyük Üstad ismiyle tanınır. Tıpta 7 asır boyunca temel kaynak eser olarak süregelen El Kanun Fit Tıp yani Tıbbın Kanunu kitabıyla ünlenmiştir. Avrupa üniversitelerinin tıp biliminde temel eser olarak kullanılan bu kitapla beraber dünyaca tanınmıştır.
Evet, Zehra'ya aktardığı bilgiler için teşekkür ediyoruz. Bu haftalık Gündem Gençlerde programımızın sonuna geldik. Gelecek programlarda görüşmek üzere.